Merhaba, bu videomuzda sizlere Tangent to Surface with Angle uygulama alanı hakkında bilgi vereceğim. Bu video sayesinde Tangent to Surface with Angle'ın nasıl kullanılacağını ve bu özelliğimizde neler yapabileceğinizi görmüş olacaksınız. With Angle komutumuz bizim tanjant olarak yüzey uzatırken açı verebildiğimiz e, C A D kısmımızdaki komutlarımızdan biridir. Daha önce e, Draft e, Tangent to Surface'i görmüştük. E, açılı bir şekilde yüzey uzatabiliyorduk. E, daha doğrusu tanjant olarak bir yüzey uzatabiliyorduk. Biz bu sefer o tanjantı uzatırken açı da vermek istiyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz? Şimdi bunu göreceğiz. Hemen gelip WorkNC'nin C A M kısmı içinde bulunan C A D kısmı olan Active Preparation Mode dediğimiz hazırlık modumuza gireceğiz. Bakın, buradaki ikonumuza tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi C A D araçlarım burada açılıyor. Hemen aşağıya NURBS Surface Functions komutlarına geldiğimde uzunca basıyorum ve burada daha önce gördüğümüz Tangent Surface'di. Bir uzunluk miktarı vererek ne kadar istiyorsak o kadar tanjant olarak uzatabiliyorduk. Yani teğet olarak. Şimdi bunu açıyla yapacağız. Arkadaşlar, geliyorum, parçamın şu yan kenarının hattını takip ederek burayı e, açılı bir şekilde uzatacağım. Bu komutumu seçtikten sonra sol alt tarafa baktığımda bakın komutum aktif. Benden istediği şey extension, ne kadar uzatacaksın? on milimetre dedim. Ve sağ tuşa tıkladım. Enter'ladığım zaman bakın burada Select Surface Edge yazıyor. Kenara tıklıyorum. Sağ tuş yapıyorum. Bana yön soruyor. Aşağı yukarı olmak kaydıyla bakın. Yukarı mı aşağı mı? Yukarı diyorum. Sağ tuş dediğimde yüzeyden on derece olmak kaydıyla burada yüzeyimi uzatmış oluyorum. Devam ediyorum bu sefer. Bakın Select Surface diyor. Hala seç diyor. Ufak kenarı seçtim. Sağ tuş dedim. Ok yönünü gösterdi. Tekrar OK dedim. Bakın, fark ettiyseniz zaten burada hattı otomatik olarak kendi arayı birleştirdi. Seçtim. Sağ tuş yaptım. Sağ tuş yaptım. Birleştirdi. Seçtim. Sağ tuş yaptım. Onay verdim. Ok yönünü gösterdi. Yine sağ tuş diyorum. Bakın formum bu sefer olmadı. Delete diyorum. Sağ tuş sil. Tekrar geliyorum, komutumu seçiyorum. Tekrar aynı bölgedeyim. Extension length on milimetre, sağ tuşla onay veriyorum. Enter Angle diyor. on, on derecede açı verdim. Sağ tuş dedim. Tekrar seçtim. Sağ tuş diyorum. Ok yönümü bakıyorum. Evet, doğru yönde. Sağ tuş diyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer birleştirdim. Demek ki daha demin ok yönüm tersmiş. Geliyorum, aynı şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Select Surface diyor. Hala seç diyor bana. Seçip sağ tuş yaptığımız zaman, yani onay verdiğimiz zaman ok yönümü görüyorum. Ok yönüm yukarı doğru, tekrar sağ tuş, bakın birleşti. Aynı şekilde burada hattımı bu şekilde yine seçiyorum. Bakalım toplu halde nasıl olacak. Seçtim.
Şimdi sağ tuş yapacağım. Hepsinin yönünü kontrol ediyorum arkadaşlar. Bakın sağ tuş yaptığım anda hop bütün yüzeyler yine oluşmuş bu şekilde oldu. Hatta bunun rengini bir değiştirmek istiyorum ben. Ee, bunun için hemen aşağıda şurada bakın Layer Color var. Buna geldim. Yeşil dedim mesela. Shift'e basıyorum. Yüzeylerime dokunuyorum. Şimdi komutumuzdan çıkalım ya da şöyle değiştirebiliriz. Sol tarafta bakın burada Cam Entities Modification komutları var. Üzerine tıkladım. Change Color diyor. Geliyorum. Yüzeylerimi seçeceğim. Shift'e basarak sol tuşla yüzeyimi seçersem renge göre algılama olduğu için bütün mavi yüzeyleri seçer. Sağ tuş yeşil diyorum. Artık yeşil oluyor. Görmüş olduğunuz gibi renge göre algılama bu şekilde işimi kolaylaştırıyor. Tek tek seçmekten e, kurtulmuş oluyorum. Hattı takip ederseniz zaten on milimetre ve on derece demiştik. Komutumuzun çalışma prensibi bu. Yine komutuma tıkladım. Bakın tekrar geliyorum. Extension length on milimetre. Sağ tuş yaparsanız bir de size angle soracak, yani açı soracak. Bunu da istediğiniz derecede verdikten sonra sağ tuş yapıp artık e, onayı verdikten sonra yüzey seçimlerine geçebilirsiniz. Böylelikle bu videomuzda Tangent Surface with Angle'ı görmüş olduk. WorkNC videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.